Evet, bugün beşinci ünite ile alakalı soru çözümü yapacağız. Tekrar amaçlı. Daha sonra haftaya altıncı üniteye geçeceğiz. Evet, üretim, dağıtım, tüketim ünitesini bitirdik. Onunla ilgili soru çözümü yapacağız. Bu ünite de bitecek. Ben yavaş yavaş başlıyorum. Evet, okuyorum ben soruyu. Sonrasında siz cevap vereceksiniz. Şimdi yorumları kapatacağım. Görüntü artık e, inşallah şimdi birazcık daha nettir. Soruyu okurken e, kalp atmayın. Çünkü canlı yayında tamamen donuyor bu sefer. Görüntü kalitesi düşmesin. Zaten internetle alakalı sıkıntı var galiba. Yorumları kapatıyorum. Ben soruyu okuyacağım. Sizden cevaplarını bekleyeceğim. İyi dinleyin. Yani net gözükmüyorsa eğer. Kapatıyorum. Evet. Başlıyoruz birinci soruyla. Evet, birinci soruyu okuyorum. Üretimde süreklilik sağlanmıştır. Ücretsiz asker yetiştirilmiştir. Sistemin uygulandığı yerlerde iç güvenlik sağlanmıştır. Yukarıda Selçuklu Devleti döneminde uygulanan toprak yönetim sisteminin faydaları verilmiştir. Özellikleri verilen sistemin adı aşağıdakilerden hangisidir? A. Devşirme sistemi, B. Tımar sistemi, C. İkta sistemi, D. İltizam sistemi. Evet, yorumları açıyorum şu an. Üretimde süreklilik sağlanmış, ücretsiz asker yetiştirilmiş, sistemin uygulandığı yerlerde iç güvenlik sağlanmıştır. Sizce hangisi olabilir? Devşirme sistemi A, B. Tımar sistemi, C. İkta sistemi, D. İltizam sistemi. Evet, Gülten Zorlu Bursa demiş. Evet, yavaş yavaş cevaplar geliyor. Tokmelek iltizam sistemi demişsin. Evet, cevabımız tımar sistemi. Biz tımar sistemiyle ne yapıyorduk? Hem tarımsal üretimde sürekliliği sağlıyorduk. Aynı zamanda bizim bu topraklar üzerinden elde ettiğimiz gelirle de bir atlı asker yetiştiriyorduk. Böylece hem as- orduya asker yetiştirmiş oluyorduk hem de tarımda süreklilik sağlamış oluyorduk. Bu yüzden cevabımız neydi? Tımar sistemiydi. Serhat mısın? Evet, cevabımız tımar sistemi. Hatırladım Serhat'cığım. Gülten Zorlu deyince tamam, hatırladım. Evet, özledim bu arada hepinizi tek tek. Evet, anlaşılmayan bir şey var mı birinci soruyla ilgili? Görüntü gitti. Şimdi nasıl görüntü? Görüntü nasıl gitti? Yani tamamen mi gitti? Puslu mu gözüküyor?
İkinci soruya geçiyorum. Görüntüyle alakalı sıkıntı var mı tekrardan? Tamam, geçiyorum. Yorumları da kapatıyorum. Evet. Tımar toprağını üç yıl üst üste ekmeyen tımarlı sipahiden toprak alınır. Devleti zarara uğrattığı için nokta nokta vergisi alınırdı. Yukarıdaki parçada sözü edilen vergi aşağıdakilerden hangisidir? A. Çift bozan, B. Haraç, C. Avarız, D. Öşür. Hangisi olabilir? Yorumları açtım. Evet, ikinci soruda cevabınızı ne bekliyorum? Tımar toprağını üç yıl üst üste ekmeyen tımarlı sipahiden toprak alınır. Devleti zarara uğrattığı için nokta nokta vergisi alınırdı. Cevap ne? Evet, herkes A şıkkı demiş. Evet. Başka katılmak isteyen var mı? Evet, aferin size. Cevap doğru. Çift bozan vergisi alınıyordu. Eğer toprağını üç yıl üst üste ekmeyen çiftçiden ne yapıyorduk biz? Üretimde devamlılığı, sürekliliği sağlamak amacıyla çift bozan vergisini alıyorduk. İkinci soruda cevabımız A şıkkı. Abdullah Bursa demiş. Neden Bursa? Haraç değil. Çift bozan vergisi alınıyordu tımar sisteminden alınan vergi. Haraç gayrimüslimlerden alınan vergiydi. Üçüncü soruya geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi meslek seçiminde dikkat edilmesi gereken noktalardan değildir? Evet, aşağıdakilerden hangisi meslek seçiminde dikkat edilmesi gereken noktalardan değildir? A. İlgilerimiz. B. Yeteneklerimiz. C. Uyruğumuz. D. İsteklerimiz. Evet, cevap bekliyorum. Meslek seçiminde biz hangisine dikkat e, etmemiz gerekiyordu? Değildir istiyor zaten bizde bu soruda. Evet, doğru cevap gelmeye başladı. Evet, cevabımız C şıkkı. Diğerleri zaten meslek seçiminde ilgilerimiz, yeteneklerimiz ve isteklerimize dikkat etmemiz gerekiyordu. Uyruğumuzla ilgili böyle bir şey yok. Diğer soruya geçiyorum. Evet, yukarıda özellikleri verilen devletler aşağıdakilerden hangisidir? Bir, öküz öldüren ve saban kıranın cezası ölümdür diyerek tarımı koruyan sert kanunlar yapmış, yaptılar. Birinci öncüldeki e, devlet bu şekilde. İkinci öncülde tarihte tımar sistemini uygulayan Anadolu medeniyeti olarak yer aldılar. Yukarıda özellikleri verilen devletler aşağıdakilerden hangisidir? A. Birinci öncülde Babiller, ikinci öncülde Hititler. B. Birinci öncülde Frigler, ikinci öncülde Hititler. C. Birinci öncülde Urartular, ikinci öncülde Frigler.
Denizli, birinci öncülde Urartular, ikinci öncülde Lidyalılar. Hangisi olabilir? Öküz öldüren ve saban kıranın cezası ölümdür diyerek tarımı koruyan sert kanunlar yapan devlet hangisi? İkinci öncülde ise tarihte tımar sistemini ilk uygulayan Anadolu medeniyeti hangisiymiş? Evet, cevaplarınızı bekliyorum. Cevap ne olabilir burada? Eğer anlaşılmayan ya da görüntüyle alakalı sorun varsa tekrar edebilirim. Evet Serhat'cığım, doğru söyledin. Başka? Katılmak isteyen, cevabını vermek isteyen? Yedinci sınıf bu arada. Ünite bitti. Ünite ile alakalı soru çözümü yapıyoruz. D aksını iddia etmeyin. Evet, cevabımız Bursa. Öküz öldüren ve saban kıranın cezası ölümdür diyen devlet Anadolu uygarlığı Friglerdi. İkinci öncülde tarihte tımar sistemini ilk uygulayan Anadolu medeniyeti ise Hititlerdi. Hatırlarsanız ders anlatımında söylemiştim. E, İkta sistemini, tımar sistemini ilk uygulayan medeniyet, Anadolu medeniyeti Hititlerdi. E, bu öküz öldüren saban kıran cezası ölümdür diyen de Friglerdi. Var mı anlaşılmayan bir yer? Cevap burada, yani Bursa. Kafanıza takılan bir şey var mı? Diğer soruya geçiyorum. Bu arada yorumları kapatacağım. Sorusu olan varsa sorsun. Gözükmüyor diyorsun. Şimdi nasıl? Tamam. Kapatıyorum. Evet, tarihte kurulan ilk devletlerin ırmakların etrafında yerleşmelerinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Toprakların verimliliği. B. Yeraltı kaynaklarının zenginliği. C. Ulaşımın kolaylığı. D. Hayvancılık faaliyetlerine elverişliliği. Evet, cevabınızı bekliyorum. Ne olabilir? Tarihte kurulan ilk devletler neden ırmak kenarlarına kurulmuştur? Nedeni ne? Evet.
Evet, cevabımız A şıkkı, toprakların verimliliği. Biliyorsunuz ki su kenarlarının olduğu yerler verimli topraklarla evet, dolu. Bu yüzden toprakların verimliliğinden dolayı buralar tercih ediliyor. Diğer soruya geçiyoruz. Şu an görüntü nasıl? Evet, okuyorum soruyu. Bu proje hem Türkiye'deki hem de dünyadaki en büyük projelerdendir. Bu proje ile Fırat ve Dicle nehirleri üzerinden bölgede sulu tarım başlatılmış, tarımsal verim artırılmıştır. Yukarıda sözü edilen proje aşağıdakilerden hangisidir? A. Mavi Akım, B. GAP projesi, C. Marmaray, D. B T C boru hattı. Cevabınız ne olabilir? Evet, Fırat ve Dicle nehirleri üzerinde bölgede sulu tarım başlatılmış, tarımsal verim artırılmıştır. Hangisi olabilir cevap? Evet, cevabımız GAP projesi. Güneydoğu Anadolu bölgesinde çok sayıda baraj yapımı yapılarak iklimin olumsuz etkisi kırılmaya çalışılmış ve böylece tarımsal verim, verimlilik artmıştır. Evet, diğer soruya geçiyorum. Evet, aferin size. Hepinizin söylediği doğru. Kalp atmayın ki ekran donmasın çocuklar. Bakın görüntü kalitesi zaten çok çok düşük. Siz de kalp atınca tamamen yayın donuyor. Bu yüzden kalp atmayın ki arkadaşlarınız soruyu okurken sıkıntı yaşamasınlar. Evet, okuyorum soruyu. Fırat ve Dicle nehirlerinin üzerine barajlar yapılarak Güneydoğu Anadolu bölgesinin topraklarının sulanması ve enerji elde edilmesi amacıyla Güneydoğu Anadolu projesi uygulanmaya koyulmuştur. Aşağıdakilerden hangisi GAP'tan beklenen faydalardan biri değildir? Ülkemizin enerji ihtiyacı karşılanmıştır. Modern sanayi gelişmiştir. Tarım ürünü çeşitliliği artmıştır. Bölgedeki işsizlik azalmıştır. Evet, açıyorum. Hangisi olabilir? Cevabınızı bekliyorum. GAP'tan beklenen faydalardan biri değildir. Şöyle bir GAP projesinin neden açıldığını bir düşünün. Ve de şıkları düşünün şöyle bir. Ülkemizin enerji ihtiyacı karşılanmıştır. Modern sanayi gelişmiştir. Tarım ürünü çeşitliliği artmıştır. Bölgedeki işsizlik azalmıştır. Sizce burada cevap ne olabilir? Düşünelim. GAP projesi niçin kurulmuştu? Etkileri nelerdi? Denizli demişsiniz.
Şimdi şöyle, eğer burada tarımsal üretimde verimlilik artıyorsa, e, insanlar burada, buradaki toprağı ekip verim elde ediyorsa tarımla uğraşmazlar mı? Bu da insanların e, iş olanaklarının gelişmesine katkı sağlar mı? G A P projesi sayesinde Güneydoğu Anadolu bölgesinde iş imkanları artmıştır. Tarımsal üretimde verimlilik artmıştır. Bu yüzden bölgedeki işsizlik azalmıştır. Ben buna ulaşabilirim. Aynı zamanda hidroelektrik enerji potansiyeli potansiyeli artmıştır. Çünkü çok sayıda baraj e, kurulduğu için barajdan enerji üretimi artacaktır. Bu da ülkemizin enerji ihtiyacı karşılanmıştır. A şıkkına da ulaşırım. Tarım ürünü çeşitliliği artmıştır. Daha öncesinde Güneydoğu Anadolu bölgesinde yetiştirilemeyen ürünler G A P projesi sayesinde yetiştirilmeye başlanmışsa tarım ürünü çeşitliliği de artmıştır. Peki G A P projesi iklimin olumsuz etkisini azaltmak için açılmışsa, burada ben B şıkkından bahsetmem mümkün mü? Modern sanayi gelişmiştir. Yani G A P projesi neden sanayiye katkı sağlasın? Buradan birbirinizle tartışmayın. Soruyu odaklanıp anlamaya çalışın. Evet, burada cevabımız Bursa diyorum. Var mı anlaşılmayan bir şey? Siz soruyla ilgilenin, birbirlerin, birbirinizle değil. Evet, geçiyorum. Sekizinci sorudayım. Türkiye'de tarım ürünlerinin çeşitli olmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmamıştır? Farklı iklimlerin görülmesi, yer şekillerinin çeşitliliği, C. Her bölgede aynı tarım ürünlerinin yetiştirilmesi, D. Toprak yapısındaki farklılıklar. Evet, tarım ürünlerinin çeşitli olmasında aşağıdakilerden hangisi etkili değildir demiş. A. Farklı iklimlerin görülmesi, B. Yer şekillerinin çeşitliliği, C. Her bölgede aynı tarım ürünlerinin yetiştirilmesi, D. Toprak yapısındaki farklılıklar. Cevabınızı bekliyorum. Evet, sekizinci soruda cevabınız ne? Soruyu iki kere okudum. Evet Hilal'cim. Umut Arda. İsmail Temir. Aferin size. Serhat sana da aferin. Evet. Fadime Gönen, Filiz Gildir, C. Evet. Aferin, cevabımız C şıkkı. Diğer soruya geçiyorum.
James Watt'ın buhar makinesini bulmasıyla sanayi inkılabının başladığı dünyanın atölyesi olarak bilinen ülke aşağıdakilerden hangisidir? A. A B D, B. Fransa, C. İngiltere, D. Rusya. Evet, cevabınız dokuzuncu soruda ne olabilir? Sanayi inkılabının başladığı ve dünyanın atölyesi olarak bilinen ülke hangisiymiş? Evet, cevap bekliyorum sizden dokuzuncu soruda. Cevabınız ne? İngiltere burada cevap. Geçiyorum hemen diğer soruya. on dakikamız kalmış zaten. Aşağıdakilerden hangisi vakıfların yararlarındandır? Kasaba ve köyler bayındır hale gelmiştir. Belde ve semtlerin oluşması sağlanmıştır. Devletin askeri yükü hafifletilmiştir. D. Ülkenin ticareti zayıflatılmıştır. Saydıklarımdan hangisi vakıfların yararları arasında yer, yer alır? Yararlarındandır diyor. Cevabımız ne? Şimdi kasaba ve köyler bayındır hale gelmiştir. Yani bayındır hale gelmesi için işte hastane yapılması, çeşme yapılması, eğitim merkezlerinin yapılması, kütüphanelerin yapılması, bunlar şehri bayındır hale getirir. Vakıfların yararları arasında yer alıyor. Bu yüzden cevabımız A şıkkı. Zaten bunu ders anlatımında detaylı bir şekilde bahsetmiştim. Var mı anlaşılmayan bir yer? Cevabımız A şıkkı, kasaba ve köyler bayındır hale gelmiştir. Evet, on birinci soruya geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi tarıma destek veren kuruluşlar arasında gösterilemez? A. Devlet Su İşleri, B. Toprak Mahsulleri Ofisi, C. Güneydoğu Anadolu Projesi, D. Sanayi ve Maden Bankası. Hangisi olabilir? Gösterilemez diyor Serhat. Tarıma destek veren kuruluşlar arasında yer almaz. Evet, kalp atmayın. Görüntü kalitesini düşürüyorsunuz. Cevap ne? İsmail Temir, evet doğru. Denizli. Sanayi ve Maden Bankası sanayiyi destekleyen kuruş, tarıma destek veren kuruluşlar arasında gösterilemez. Devlet Su İşleri, Toprak Mahsulleri Ofisi, Güneydoğu Anadolu Projesi, bunlar tarımı destekleyen kuruluşlar arasında yer almakta. Hemen diğer soruya geçiyoruz. Evet, hububat yani arpa, yulaf, buğday, çavdar fiyatlarının üretici açısından belli bir sınırın altına düşmesini önlemek, tüketici açısından ise fiyatların düzenlenmesine destek veren kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? Ben bunu geçen ders anlatımında detaylı bir şekilde anlatmıştım.
A. Toprak Mahsulleri Ofisi, B. Çay Kurumu, C. Tarım, Tarım Kredi Kooperatifleri, D. Güneydoğu Anadolu Projesi. on ikinci soruda cevabınız ne? Hububat, arpa, yulaf, buğday, çavdar fiyatlarının üretici açısından belli bir sınırın altına düşmesini önlemek. Tüketici açısından ise fiyatların düzenlenmesine destek veren kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? Evet, cevabımız Toprak Mahsulleri Ofisi, doğru cevap. Aferin size. Diğer sorudayız. Üyelerine ahlaki eğitim vermişlerdir. Malların kalitesini ve fiyatlarını belirlemişlerdir. Tüketici haklarını korumuşlardır. Haksız rekabeti önlemişlerdir. Yukarıda bahsedilen özellikler aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? A. Vakıf, B. Enderun, C. Ahi Teşkilatı, D. Medrese. Cevabınız ne? Üyelerine ahlaki eğitim veriyor, malların kalitesini ve fiyatını belirliyor, tüketici haklarını koruyor, aynı zamanda haksız rekabeti önlüyor. Hangisiydi bu? Burada cevap. Evet, cevabımız Ahi Teşkilatı, C şıkkı. Diğer soruya geçiyorum. Sanayi devriminin aşağıdaki sonuçlarından hangisinin sömürgecilik faaliyetlerini artırdığı savunulabilir? A. Ham madde ve pazar arayışının ortaya çıkması. B. Köyden kente göçün hızlanması. C. Buharla çalışan makinelerin artması, üretimin çoğalması. D. İnsan ve hayvan gücünün yerini makinelerin alması. Sanayi devriminin aşağıdaki sonuçlarından hangisi sömürgecilik faaliyetini artırıyormuş? Evet, hangisi olabilir burada cevabınız? İyi düşünün. Ham madde ve pazar arayışının ortaya çıkması. B. Köyden kente göçün hızlanması. C. Buharla çalışan makinelerin artması, üretimin çoğalması. D. İnsan ve hayvan gücünün yerini makinelerin alması. Ne olabilir cevabınız? İyi düşünün. Evet Umut Ardacığım. Cevap A şıkkı. Ham madde ve pazar arayışı ortaya çıktığı için zaten sömürgecilik faaliyetleri artmıştı. Bu da e, Birinci Dünya Savaşı'na neden olacaktır. Diğer sorudayım. E-ticaretin yaygınlaşması aşağıdaki alanların hangisinde değişime ortam hazırlamamıştır? A. İnternet kullanımı yaygınlaşmıştır. B. Kültürel, kültürel etkileşim artmıştır. C. İnternet bankacılığı gelişmiştir. D. Kargo şirketleri yaygınlaşmıştır. E-ticaretin yaygınlaşması aşağıdakilerden hangisinde değişime ortam hazırlamamıştır? Evet, cevabınızı bekliyorum burada.
on dördüncü soruda cevabınız ne? Süre az kaldığı için ben söyleyip geçeceğim. Kültürel etkileşim artmıştır diyor. Eğer internet kullanımı yaygınlaşmışsa bu da kültürel etkileşimi azaltır. Cevabımız Bursa olacak. Çünkü internet kullanımı yaygınlaşıyorsa internet bankacılığı gelişmiştir, kargo şirketleri yaygınlaşmıştır. Bunların hepsine ulaşılabilir fakat e, kültürel etkileşim artmıştır diyemeyiz. on beşinci sorudayım. Tarımda sulama sorunu çözülürse aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenmez? Tarım ürünü çeşitliliği artar. Toprak verimli hale gelir. C. Yılda birden fazla ürün alınır. D. Nadasa duyulan ihtiyaç artar. Evet, on beşinci soruda cevabınız ne? Biz tarımda sulama sorununu çözersek hangisinin gerçekleşmesi beklenmez? Evet, son beş dakikamız kalmış. Evet, cevabımız Denizli. Nadasa duyulan ihtiyaç arda, artar. Zaten nadas alanları aslında nadasa duyulan ihtiyaç ne olacaktır? Azalacaktır. Çünkü sulama sorunu çözülmüşse biz e, böyle bir şeye gitmeyiz. on altıncı sorudayım. Eskiden yaygın olan bazı meslekler günümüzde eski önemini yitirerek kaybolmaya yüz tutmuştur. Aşağıdakilerden hangisi günümüzde kaybolmaya yüz tutan e, meslek gruplarından değildir? A. Nalbantlık, B. Mimarlık, C. Bakırcılık, D. Semercilik. Hangisi olabilir? Günümüzde önemini yitiren meslekler arasında değil. Hangisi? Cevabımız burada mimarlık. Bu soruyu biraz eksik yazmışım. Kusura bakmayın. Gözden kaçarak. Cevap burada mimarlık. Yani e, eskiden e, önemini eskiden var olan meslek gruplarından bugün önemini yitiren meslekler var. Nalbantçılık, bakırcılık, semercilik gibi. Ama mimarlık hala günümüzde önemini koruyan meslek grupları arasında yer alıyor. Evet, on yedinci sorudayım. Vakıf bir hizmetin gelecekte de yapılması için şartlarla ve resmi bir yolla ayrılarak bir topluluk veya bir kimse tarafından bırakılan mülk ya da paradır. Verilen tanıma göre aşağıdakilerden hangisinin vakıf kapsamı içinde yer aldığı söylenemez? A. İbadethaneler, B. Saraylar, C. Eğitim kurumları, D. Sağlık kurumları. Evet, burada cevabınız ne olacak bu soruda? Hangisi vakıftan elde edilen gelirlerle e, yapılması beklenemez? Evet Umut Arda.
Evet, doğru söylüyorsun. Cevabımız saraylar. Biz e, vakıftan gelen gelirlerle ibadethaneler, eğitim kurumları, sağlık kurumları açıyoruz. Fakat saraylar bunlar içerisinde yer almamakta. Evet, on sekizinci sorudayım. İkinci Mahmut döneminde Mektebi Marifi Adliye açıldı. bin sekiz yüz kırk iki yılında Askeri Baytar Mektebi açıldı. Tanzimat döneminde Ziraat Talimhanesi adıyla ilk uygulamalı tarım okulu açıldı. Osmanlı Devleti'nde yapılan bu çalışmalar ile aşağıdakilerden hangisi amaçlanmıştır? A. Ekonomide sanayileşmeyi sağlamak. B. Eğitimde birliği sağlamak. C. Mesleki eğitim veren okulların sayısını artırmak. D. Azınlık okullarının etkinliğini azaltmak. Evet, burada cevabınız ne olacak? Bu açılan okullar niçin açılmış? Evet, Umut Arda, Hilal, Oğuzhan. Evet, doğru cevabımız C şıkkı. Mesleki eğitim veren okulların sayısını artırmak için bu okullar açılmaya başlanmış. on dokuzuncu soruyu da okuyalım. Osmanlı Devleti'nde medreselerde eğitim öğretim ücretsizdi. Çeşitli vakıflar aracılığıyla öğrencilerin yeme, içme ve barınma ihtiyaçları karşılanırdı. Açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Osmanlı Devleti'nde eğitime önem verilmiştir. B. Vakıflar eğitim faaliyetlerine destek vermiştir. C. Osmanlı Devleti'nde parasız eğitim hizmetleri verilmiştir. D. Osmanlı eğitim kurumlarının tamamı vakıflar tarafından karşılanmıştır. Burada cevabınız ne olacak? Evet, çabuk olun, süremiz bitmek üzere. Cevabı ben vereyim. Cevabımız Denizli. Osmanlı eğitim kurumlarının tamamı vakıflar tarafından kurulmuştur. Yanlış. Çünkü devlet tarafından da yine e, okullar açılmış. Padişahlar tarafından medreseler açılıyor. Yani hepsi tamamı vakıflardan gelen gelirle açılmamış. Evet arkadaşlar, süremiz e, bitti. Bana sorunuz varsa sorabilirsiniz. Anlaşılmayan yer varsa Instagram'dan, WhatsApp üzerinden her zaman için bana soru atabilirsiniz. Bu arada sizin sürekli ders çalışıp soru çözüp e, dersleri bırakmamanızı istiyorum. Var mı sorunuz bana? Şu an anlaşılmayan bir şey varsa yine Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Her zaman sorularınızı çözerim.